Yani öyle tabii ama bilemedim ki.
Evli. Kesin evli bence.
Şerif abi.
Sevda.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ya işim yoktu. Benden ne yaptın ne ettin merak ettim, bir uğrayayım dedim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Yılmaz.
Yılmaz, çayımız var mı?
Var var.
Tamam, sen otur abi, ben bir çay getireyim.
Uğraşma Sevda.
Hemen getiriyorum.
Abi istersen ben de çay gelene kadar bir su tutayım ya.
Boş ver oğlum, uğraşma boşuna.
Yok abi, en azından bir sileyim.
Yılmaz, parasını veririm ona göre.
Peki abi.
Bugün yine gidecek misin hastaneye?
Evet ama rahatsız olma.
Yok, beni yanlış anladın. Özlem arıyor.
Efendim Özlem.
Mustafa, ben Nejat'a ulaştım. Birazdan gelecek. Hani ulaşınca haber ver dedin ya, ben o yüzden aradım seni.
İyi ettin. Tamam. Ben de birazdan uğrarım. Görüşürüz.
Nasıl olmuş o kız?
Kötüydü dün. Bilmiyorum. İşte bugün uğrayıp göreceğim.
Sen elinden geleni yaptın zaten. Gitmene gerek yok bence ama sen bilirsin.
Bir gidip iyi olduğunu göreyim de bir daha da gitmem. Yani dün onu öyle görünce ben de kötü oldum.
Nasıl bir hayvan böyle bir şey yapabilir ki?
Zaten.